Hayatın amacı kendine varmaktır. Oysa herkese yaklaşır, her yere varır. Bir tek kendinden uzak kalır insan. Her yeri, her şeyi keşfeder ama kendinden kıpırtısız duran okyanuslardan haberi bile olmaz. Kıymet bilmek kaybedince arkasından ağlamak değil, yanındayken sımsıkı sarılmaktır. Birini tanıyamadıysan kimin neyin peşinde olduğuna bak, anlarsın. Hiç kimseyi sizi duasına katmayacak kadar kırmayın. Gel de birbirimizin kıymetini bilelim, çünkü ansızın ayrılacağız birbirimizden. Gelgitlerin olmadığı bir hayat düşünebilir misin? Hüzün olgunlaştırır, kaybetmekse sabrı öğretir. Gülün dostu dikendir. Neyi feda edersen o sana ihsan edilir. Neye kıyamazsan onunla sınanırsın. Duası olmalı insanın bütün sevdiklerini içine alabileceği ve bir de seccadesi gözyaşlarıyla Rabbine varabileceği. Gamzelendi gönül yine devası ahtır. Gönlü mahzun olanın dostu Allah'tır. Derdini sev, Allah'tan ikramdır. Sakın of bile deme, bil ki imtihandır. Unutmayın, dünyada yaşamıyorsunuz, dünyadan geçiyorsunuz. İnsanı ateş değil, kendi gafleti yakar. Herkeste kusur görür, kendine kör bakar. Bil ki neye nasıl bakarsan, o da sana öyle bakar. Vedalar gözleriyle sevenler içindir. Çünkü gönülden sevenler hiç ayrılmazlar. Herkes fıtratına uygun kişilerle olması gereken yerdedir. Ne kargayı gül bahçesine ne de bülbülü çöplüğe alıştırabilirsiniz.
Demiş ki Mevlana Hazretleri, seni seveni zehir olsa da yut, seni sevmeyeni bal olsa da unut. Zorsa sev ama sevmiyorsa zorlama. Yağmur gibi yağıyorsa başına bela, bil ki dua bekliyor senden Mevla. Akıttığın gözyaşlarını silmek yerine akmasına neden olanları hayatından sil. Kıymet bilmek, kaybedince arkasından ağlamak değil, yanındayken sımsıkı sarılmaktır. Kalp midir insanı sev diyen, yoksa yalnızlık mıdır körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı, yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Gözünle bakarsan bana beni görürsün, gönlünle bakarsan seni görürsün. Sen gül ol da uğruna ötmeyen bülbül utansın. Aşk ateşe, mesafe rüzgara benzer. Eğer küçükse ateş, rüzgar onu kolay söndürür. Şayet büyükse büyütür de büyütür. Neyini büyüklenip kibirlenir ki insan? Bu dünyanın geçmişi tufan, geleceği kıyametken. Aynı ruhtan yücelen bir ince unsur gibiyiz. İki can içinde biriz, sonsuza yansır gibiyiz. Bir güzel anlamı elbet olacak sevgimizin. Bil ki sen bende ve ben sende birer sır gibiyiz. Yalnızlık Allah'a mahsus, her canlı bir eş arar. Taşın kalbi yok ama onu bile yosun sarar. Seni en iyi Allah bilir. Gerisi ya yanlış ya eksik bilir. Seni mutsuz edenler yüzünden umutsuz olma. Mutlu olacağın zaman da gelir. Seni mutsuz edenleri görüp herkesi öyle sanma. Seni mutlu edecek olan da gelir. Bugün çok derdim var deme. O derdi sana veren Allah'ın dermanı verdiği gün de gelir. Sen Rabbine dua et, dua etsem ne olacak deme.
Duanın kabul olduğu gün de gelir. Mutluyum çünkü yol yakınken dönüşlerim var. Huzuruma şaşırmayın çünkü yarı yolda duranlardan koşar adım gitmişliğim var. Kızmayın aşktan caymışlığıma, benim karşıdan tanımama gibi bir özrüm var. Gelsin hayat bildiği gibi, elinde ne varsa hayata dair. Ötesi hiçbir şey ya da vesair, gerisi misafir. Bin sene de okusam ne biliyorsun diye sorsalar bana, haddimi bilirim derim. İnsanın ham maddesi topraktır ama fazla suladın mı çamurlaşır. Önemli olan seni tamamlayacak ruhu bulmandır. Her peygamberin verdiği öğüt aynıdır. Sana ayna olacak insanı bul. Mevlana Hazretleri. Ve bilesin üstüne aşkı giydirdiğim bu yüreğe söz verdim. Hiçbir harfi sensiz bir cümleye kurban etmedim. Aşk söze sığmaz. Aşk bir denizdir ki dibi görünmez. İnsan sözünü yağmur gibi yumuşakça indirmeli kulaklara, kırıp dökmemeli, damla damla söylemeli, ince ince sevmeli. Aşıkların kalbinde hiçbir ilacın çare etmediği bir sızı vardır. O derdi ne uyku giderir, ne gezinti, ne yiyecek, hiçbir şey. O dert ancak dostu görmekle geçer. Nehir gibidir insan, sadece yüzüyle bilinir. Derininde ne saklar, yüreğinde neler akıp gider, söylemez, sessizce akıp gider. Yoksulluğu anladık da sevmek neden kıt kanaat? Yoksa yürekler mi yoksul, kimler biçmiş aşka fiyat? Samimiyetin olmadığı hiçbir şeyin ömrü uzun olmaz. Aşk, dost, arkadaş, adı her ne olursa olsun.
Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. Parolamız neydi canlar? Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Bugün Allah için ne yaptık? Rabbim inşallah güzellikler yapmayı, güzel hayırlara vesile olmayı nasip etsin hepimize. Saygılar sunuyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi unutmazsanız bundan onur duyarım, kıvanç duyarım. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun. Rabbim hepinizden razı olsun.